Eğleniyor.
Hayır.
Gittiği zaman eğleniyor.
Sıra kimde şimdi belli mi?
Ha?
Sıra kimde şimdi belli mi?
Allah biliyor. Onu biz bilemeyiz.
Allah biliyor, onu biz bilemeyiz yani.
Belli eder kendini dayı o.
Ha,
Değil mi Asım dayı?
biz bilemeyiz.
Biliriz değil mi zaten? Ahmet amcam gideceğine yakın sayıklama başladıydı zaten Mehmet amcamı.
Aman amca tanıdık oldu ya.
Bak, bak, bakarsın Allah
Senin adın neydi lan Meryem?
Adnan dayı.
korusun burnu içinde gelin gider, oğlan gider.
Orası ayrı.
Deli mi bunun üstüne gelin gidecek? Kocaya gider gitse.
Değil mi Ahmet dayı?
Ha.
<laughs>
Öyle diyor. Adamın birisi anası 85 yaşındaymış.
Hı.
65 aylık alıkana sırada adama aşı olmuş karı. Adamına kaçıvermiş.
65 yaşından sonra.
60, 85 yaşında.
O ya,
Anam diyor 85 yaşında diyor. El diyor mezara gider diyor. Anam da diyor kocaya gitti diyor 85 yaşında.
O koca.
<laughs>
O bu Rabbim Allah'ım.
Duyulmuş, görülmüş, bilinmiş var mı diyor.
<laughs> Ya ya.
Alıyor mu sesi?
Bu almıyor. Görüntüyü alıyor.
Almıyor mu?
Almıyor.
E o zaman at onu at.
Hı.
Bu kamera mı?
Hem kamera hem fotoğraf makinesi, of of.
Kamera değil bu. Bu fotoğraf fotoğrafı.
Bunda her şey var. Ötekiler gibi şey bozuk çekmiyor bu.
Sen küçük mün büyük mün?
Küçük bu küçük.
Bu büyük. Ben